Merhabalar. Bir dizi kahraman kadının hikayesini okumaya bu akşam da devam ediyoruz. Bu akşam konuğumuz Feryal Özel, astrofizikçi. Feryal Özel'in hikayesini kim kaleme almış? Hemen bakalım kitaptan. Güneç Kıyak, akademisyen yazar Feryal Özel. Küçük Prens ona "Bana bir kara delik çiz" dedi. Sonra "Hayır, bu olmaz. Onun çok yakınında benim gezegenim var. Onu yutar" dedi. "Sen bana başka çiz." Yeni bir tane daha çizdi. Yine beğenmedi Küçük Prens. Yine gezegeninin çok yakınındaydı. "Kara deliğe de benzemiyor zaten. Onun fotoğrafını çek" dedi Küçük Prens. Sonra birlikte kara deliği bulmak için yola koyuldular. Yıldızlar arasında süzülerek geçtiler. Gözlerini açtığında odasındaydı. Rüya gerçek arasında gitti geldi. "Rüyaymış" dedi kendi kendine. "Keşke gerçek olsaydı." Bu olduğunda daha ilkokuldaydı Feryal. Ama hiç unutmadı. O fotoğrafı mutlaka çekecekti. Aradan yıllar geçti. Gazeteler bilim tarihinde öncü bir çalışmayı manşetten verdiler. Devasa bir kara deliğin fotoğrafı çekilmişti. NASA bilim tarihine yön verecek bir çalışma olarak duyurdu bunu. Güneş sisteminin tamamından daha büyük. Güneşin 6,5 milyar katı bir kütleye sahip. 40 milyar kilometre çapıyla dünyanın 3 milyon katı. Var olduğunu düşündüğümüz en ağır kara delik. O gerçek bir canavar. Evrenin ağır siklet şampiyonu. Ve çeken ekip içinde o da yer alıyordu. O şimdi EHT Bilim Konseyi üyesi ve Arizona Üniversitesi'nde astronomi ve astrofizik profesörü olarak görev yapıyor. Kara deliğin gölgesinin büyüklüğünü ölçme ve Albert Einstein'ın görelilik teorisinin öngörülerini EHT gözlemleriyle karşılaştırmakla görevlendirilen modelleme ve analiz çalışma grubunu yönetti. Galaksilerin oluşumu, yıldızların ölümü ve kara delikler alanında NASA'da da görev aldı. Ve şimdi o çocuk hayallerinin çok da çocukça olmadığını düşünmektedir. Unutmayın, hayallerimiz bizleri gelecekte gitmek istediğimiz yere doğru sürükler. Kararlılığımız ise onların gerçek